Beşli çete olarak tanımladığımız şirketlerden bir tanesi Limak. Bir belge yayınladı. Yolsuzlukla Mücadele Politika Belgesi. Hayret verici. Ne sıfatla, ne hakla bu belgeyi yayınladı? Bir, günah mı çıkartıyorsun? İki, A K P'ye mesaj mı veriyorsun? Üç, A K P'yi tehdit mi ediyorsun? Bu Limak'a bakın bir. yirmi bir B ile almış olduğu ihaleler Sayıştay tarafından defalarca usulsüz olarak tespit edilmiş. Son üç yılda, bakın son üç yılda yirmi bir B ile adrese teslim aldığı ihale toplamı iki milyar yüz sekiz milyon. Ne kadar etiksin değil mi? Sabah ve A T V grubunu almak için A K P'nin oluşturmuş olduğu o kirli havuza yüz milyon doları niye yatırdın? Neyin karşılığında yatırdın? iki bin dörtte almış olduğun Cumhurbaşkanlığı muhafız alayı ihalesinde hakkında davalar açılmadı mı? Şimdi bu belgeyi niye açıklıyorsun? Bu belgeyi açıklarsa siyaset kurumu açıklar. Sen ne sıfatla açıklıyorsun? Rüşvet vermek kötüyse yüz milyon doları o çirkin havuza niye verdin? yirmi bir beli bu ihaleleri niye aldın? Bugün seksen dört milyon mağdursa verilen o garantili yollar, uçaklar, hastaneler ya da köprüler içindir. Bence, bence bu belgeyi açıklayacak en son kurum bu şirketler.